Merhaba, kanalıma hoş geldin. on birinci sınıf A Y T vektörler konusunu anlatmıştık. Vektörlerin iki ve üç boyutlu kartezyen koordinat sisteminde gösterilmesini anlatacağım şimdi. Evet, burada X, Y ve Z üç tane birbirine dik eksenimiz var. Vektörü X, Y düzleminde alacağım. Şöyle vektörümüzü önce bir çizelim. A vektörümüz. A vektörünü ifade ederken X'de, Y'de ya da Z'de bileşeni olabilir. Bunları belirtmem gerekir. Bizim çizdiğimiz A vektörünün bir, iki, üç, dört, X ekseninde dört birimlik bir bileşeni var. Y ekseninde bir, iki, üç, dört, beş birimlik bir bileşen var. Z ekseninde bileşeni yok. Bunu A vektörü X, Y düzleminde şeklinde ifade edebiliriz. İki boyutlu bir vektör. Bileşenlerin yönlerini de gösterelim. Başlangıçtan tam şu A'nın ucunun olduğu hizaya kadar çizdiğim vektör A'nın X'teki bileşeni. Başlangıçtan A'nın hizasına kadar çizdiğim vektör Y'deki bileşeni. Bunun anlamı şu. A X ve A Y vektörlerini topladığım zaman bana A vektörünü verecek. Şimdi Y Z düzleminde bir vektör çizelim. Önce vektörün düzlemini belirleyelim. Vektörümüz başlangıçtan şuraya doğru. Buna da B vektörü diyelim. B vektörünü belirtirken de ben X'de, Y'de ve Z'deki bileşenlerini yazmam gerekiyor. Bizim B vektörümüzün X ekseninde bir bileşeni yok. Y'de bir, iki, üç, dört, Z'de bir, iki, üç birimlik bileşene sahip. Buradaki bileşenlerin yönlerini de gösterelim. Şu şekilde. Bu B'nin Y'deki bileşeni, B'nin Z'deki bileşeni. Bunların vektörel toplamı bize B vektörünü verecek. Bunu şu şekilde düşünebilirsin. Şimdi sınıfta tahtayı tam karşına alacak şekilde ayakta durduğunu düşün. Burası tahtanın olduğu düzlem. Duvar bir düzlemdir. Defterimizin sayfası bir düzlemdir. İki boyutlu düzlemlere örnektir. Burası tahtanın olduğu düzlem. Kapının olduğu duvarı yan tarafında şurası Bu çizdiğim, siyahla taradığım kısım kapının olduğu düzlem. Onu da şurada gösterelim. Sen şurada duruyorsun ayakta. Yer, ayakların altındaki zemin de işte bu düzlem. Bunları nasıl ifade ediyoruz? X Y düzlemi, Y Z düzlemi ya da X Z düzlemi şeklinde ifade ediyoruz. Mesela yerde şu köşeden şu köşeye bir vektör çizsen ayaklarının altındaki yerde, o zaman bu da C vektörü olur. C vektörü hangi düzlemde? C vektörü X, X ve Z düzleminde. Şuraya C vektörü yazabilirim. A ve B vektörlerinin düzlemlerini belirtmiştim zaten. Evet, şimdi bu iki boyutlu, bir de üç boyutlusu var. Yani bir A vektörünü X, Y ve Z bileşenleri şeklinde belirtmem gerekir. Ve üçünde de bileşen varsa bunu nasıl çizeceğim? Önce X'teki bileşenini belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş birimlik bir bileşenim olsun. Bunun vektörünü çizelim. beş birim olduğunda yanına yazalım. Evet, Y'de bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bir bileşenim olsun. Şu an ben baştan sona doğru, doğru gidiyorum. Yani A vektörünün bileşenlerini çiziyorum. Sonra A vektörünü göstereceğim. Z'de de bir, iki, üç birimlik bir bileşenimiz olsun. Henüz A vektörünü çizmedim ama A vektörünün X'te beş, Y'de altı ve Z'de üç birimden oluştuğunu biliyorum. Sonra yapacağımız iş şu. Bir, üç boyutlu bir kutu, bir oda çizeceğiz. Önce X Y düzlemindeki bu iki bileşeni birleştiriyorum. Sonra Y Z düzlemindeki iki bileşeni birleştiriyorum. Ve en son X Z. Evet. Sonra bu odanın kalan kısımlarını tamamlıyorum. Şu şekilde çizdiğim zaman benim A vektörüm, burada bir üç boyutlu bir durum var. Kübün ya da işte dikdörtgenler prizmasının şu başlangıç köşesinden diğer köşesine doğru çizdiğimiz vektördür.
A vektörünün şiddetini hesaplayacak olursak x'in karesi, y'nin karesi, z'nin karesi şeklinde hesaplarız. Çünkü bunların üçü birbirine dik. İşlemimizi yapalım. beşin karesi, altının karesi ve üçün karesi şeklinde yirmi beş, otuz altı ve dokuz. Bunların toplamı yetmiş yaptı ve A vektörünün şiddeti kök yetmiş çıktı. Birim olarak bunu söylemiş oluyoruz. Üç boyutlu kartezyen koordinat sisteminde bir vektörün gösterimi de bu şekilde. Vektörleri tamamlamış olduk. Buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.